Elinizde yanmakta olan bir kömür parçası taşıdığınızı hayal edin. Deriniz yanıyor ve her adımda acı dayanılmaz bir hal alıyor. Bu, başkalarına sürekli iyilik yapma zorunluluğunu hisseden birçok insanın yaşadığı bir gerçek. Yardımlar, neşe yerine bir yük, kendini feda etmek bir zorunluluk haline gelmiştir. Ancak bu duruma denge getirmek, başkalarına yardım ederken kendimizi tüketmemek mümkün. Bu dengenin kaynağında ise kendi değerlerimizi koruyarak iyilik yapmayı öğrenmek yatar. Dış dünyadan gelen taleplere cevap verirken kişisel sınırlarımızı korumanın önemini anlamak, sürdürülebilir nezaketin anahtarıdır. Her iyilik eyleminin bir zorunluluk değil, bir seçim olduğunu hatırlamak, öz bakımın gerçek cömertliğin temeli olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Kendimize zarar vermeden başkalarına güvenle yardım edebilmek için ilk adım kişisel sınırlarımızı fark etmektir. Tükenmişlik yerine içimizdeki kaynakları koruyarak başkalarına verimli bir şekilde katkıda bulunmayı öğrenmek bir denge kurmamıza yardımcı olur. Hayır demek isterken sürekli evet demek. Kendinizi sürekli evet derken bulduğunuzda içinizde taşını zorlayan bir yük taşıyormuşsunuz gibi hissetmeye başlarsınız. Bu her evet, verdiğiniz her taahhüt, göle atılan taşlar gibi sakinliğinizi bozarak sizi ağırlaştırır. Evet demek kimi zaman kendinizden ödün vermeniz anlamına gelir. Farkında olmadan üzerinize yüklenen bu görevler hem fiziksel hem de duygusal olarak yıpranmanıza yol açar. İş yerinde herkesin taleplerine koşan, herkesin yardımına koşan ve kendi sınırlarını göz ardı eden kişi gibi tükenmiş hissedersiniz. Bu yorgunluk sizi sadece bedensel olarak değil, ruhsal olarak da yorar. Bu duruma karşı koymak, kendi iç huzurunuzu korumak için hayır demeyi öğrenmek önemlidir. Sınır koymamak. İlişkilerde ve hayatta sınır koymamak, kendinizi sürekli başkalarının isteklerine göre hareket etmeye zorlamak anlamına gelir. Sınır koymadığınızda, etrafınızdaki herkesin sizi istediği gibi şekillendirmesine izin vermiş olursunuz. Bu durum, öz saygınızı yitirmenize ve kendiniz için yaşam alanı bulamamanıza neden olur. Sizi her an tüketen bir duruma karşı sınır koymak, enerjinizi ve zamanınızı bilinçli kullanmanızı sağlar. Sınır koymayı öğrenmek, her isteğe evet demek yerine, hangi taleplerin sizin değerlerinizle uyumlu olduğunu düşünmek demektir. Bu sınırlar, başkalarına sürekli olarak verebilme kapasitenizi korumanıza olanak tanır.
Kişisel bakımı ihmal etmek. Kendi bahçesine bakım yapmayan bir bahçıvan düşünün. Başkalarına yardım etmekle o kadar meşguldür ki kendi bahçesi zarar görmeye başlar. Oysa kendine özen gösteren bir bahçıvanın bahçesi gelişir ve o bahçeden başkalarına da sunacak pek çok şey çıkar. Kişisel bakım, her zaman başkalarına daha fazlasını sunabilmek için köklerinizi beslemek anlamına gelir. Bu bir bencillik değil, denge ve sürdürülebilirliktir. Kendimize iyi baktığımızda başkalarına verdiğimiz enerjiyi de artırabiliriz. Öz bakım, hayattaki dengeyi korumak, içsel kaynaklarımızı yenileyerek daha fazlasını sunabilme yetimizi artırmaktır. Başkalarının sorumluluklarını üstlenmek. Başka birinin sorumluluklarını üstlenmek, başkalarının yapması gerekenleri kendiniz üstlenmek demektir. Bu, sizi tüketen bir alışkanlık haline geldiğinde öz kaynaklarınız hızla tükenir. Kendi dengemizi koruyarak başkalarına yardım etmenin mümkün olduğunu, kendi yükümüzü azaltmadan başkalarına etkili bir şekilde destek olmanın yolunu bulmalıyız. Enerjinizi koruyarak başkalarına sürdürülebilir bir şekilde yardım etme gücünüzü artırabilirsiniz. Bu düşünceler doğrultusunda kendimizi, içsel kaynaklarımızı korumaya ve başkalarına daha dengeli bir şekilde yardım etmeye adadığımızda, tükenmişlikten uzak bir yaşama doğru adım atabiliriz. Nezaket bir yük değil, içsel güç kaynağıdır ve denge içinde hareket edildiğinde yaşamımıza anlam katar. Zehirli insanlar için üzülmek. Hayat yolculuğunda karşımıza sıkça çıkan zehirli insanlar, dünyamızın rengini tüketen bireylerdir. Onlara karşı duyduğumuz merhamet, acı bir dikene tutunmaya benzer. Asil görünse de yanlış yönlendirilmiş bir merhamet duygusudur. Kendi huzurumuzu başkalarını değiştirme umuduyla feda etmek, zamanla taşıyamayacağımız ağır bir yük haline gelebilir. Merhamet uğruna toksik insanlarla kurulan ilişkiler, huzursuzluğun ve kaygının sürekli bir gölge gibi üzerimizde kalmasına neden olur. Bu kişilerle etkileşimde bulunduğumuzda gerginlik ve huzursuzluk hissederiz. Gittiklerinde hissettiğimiz rahatlama ardından gelen suçluluk duygusuyla birleşir. Duygusal rezervlerimizin tükenmesi, enerjimizi boşuna harcamamızın sonucudur. Huzurumuz, neşemiz ve sağlıklı bir ortamda gelişim fırsatımız bu tür toksik ilişkilerin etkisi altında kalabilir. Merhamet, bilgelikle dengelenmesi gereken bir erdemdir. Gerçek değişim, kişisel bir yolculuktur ve duygusal esenliğimiz, başkalarının potansiyel dönüşümü uğruna feda edilecek bir şey olmamalıdır.
İyi bir insan olma arzumuz, sürekli drama ve olumsuzluk içinde olan bir tanıdığımızı dinlerken bile geçerliliğini korur. Çabalarımıza rağmen tanıdığımız kişinin davranışları değişmiyorsa kendimizi tükenmiş bir halde bulabiliriz. Bu tür senaryolar destek sunma yolunda yürüyemeyeceğimizi gösterir. Acıma altında yıkıcı davranışlara müsamaha göstermek iç huzurumuzu zedeler. Bu durum kazanamayacağımız bir savaştır. Olumsuzluk, manipülasyon ve sorumluluk almayı reddetmek çevremizdeki havayı kirletir. Cömertliğe meyilli ruhumuz daralma, acı ve savunma mekanizmalarına dönüşme riski taşır. İnsan doğasına dair derin bir anlayışla, kaderine duyduğu sevgiyi ifade eden ilkeler, yaşam deneyimlerini kucaklamamız gerektiğini öğretir. Ne değiştirilebileceğini anlamak önemlidir. Bu, sadece başkalarının eylemlerine tepki verme çabası değil, kendi iç dünyamızı geliştirmeye odaklanmaktır. Duygusal istismara katlanmak ya da birinin sürekli refahını baltalamak, sınırlarımızı belirlemeye yönelik bir çabayı teşvik eder. Kendi gökyüzünü kirletmeden bir kişinin mücadelelerini kabul edebiliriz. Kesin sınırlar koymak ve bazen uzaklaşmak, kendini korumanın en cesur eylemidir. İyileşmek için alan açmak, değerli enerjimizi daha sağlıklı ilişkilere yönlendirme veya kendi gelişimimizi besleme fırsatı sunar. F U S, sizin zarar veren ilişkileri sürdürmek. Sadakat hem asil hem de boyun eğmez bir erdemdir. Ancak sağlıksız ilişkilere bağlı kaldığımızda bu sadakat bir zincire dönüşebilir. Kötü muameleye maruz kalınan ilişkilerde kalmak, zehir içip bununla beslenmeye çalışmaya benzer. Bu durum ruhu aşındıran ve derinden hissedilen yaralar bırakır. Yersiz sadakat, kişinin kendi hayatında bir hayalet gibi hissetmesine neden olur. Şu anı yaşamak yerine geçmişte yaşananların ya da olabileceklerin koridorlarında dolaşmak ruhu yavaşça karartır. Zorunluluktan dolayı toksik ilişkilere katlanmanın işareti, kişinin içsel ışığının sönmesi ve gerçek benliğinin geri çekilmesidir. Kişi sürekli ödün vermek ve ihtiyaçlarını bastırmak durumunda kalır. Bu da hayatını anlamlı ve sevgi dolu bir şekilde yaşamasının önünü tıkar. Bu tür bir ilişki içinde kalmak, duygusal acıya ve kötü muameleye katlanmakla eşdeğer hale gelebilir. Kendimizi en iyi olanı yapıyormuşuz gibi hissetsek de, derinlerde bunun sürdürülebilir olmadığını bilmek önemlidir. Gerçek özgürlüğün dış koşullarla değil, iç seçimlerle ilgili olduğunu anlamak gerekir. Sadakat bağlarıyla bağlı olmak, toksik ilişkilere katlanmayı seçmek anlamına gelmemelidir. Bu durum, içsel özgürlüğümüzün zamanla erozyona uğramasına yol açar.
Kişinin büyümesine ve gelişmesine olanak tanıyan bir ortamda var olma hakkı vardır. Bu yüzden bazı ilişkileri sürdürmenin kendi esenliğimiz pahasına olmaması gerektiğini kabul etmek önemlidir. Sadakatin öncelikle kendimize olan sadakatle başladığını anlamak gerekir. Kendi sınırlarımızı belirlemek, kendimize duyduğumuz saygıyı onurlandırmak açısından kritik öneme sahiptir. Bu, samimi bir konuşma yapmak, geri adım atmak ya da bazen durumu gözden geçirip uzaklaşmak anlamına gelebilir. Bu eylemler kendimizi korumak içindir ve bir ihanet değil, sağlıklı sınırlar koymaktır. Benzer bir durumla karşılaşan herkes için bu yolları seçmek, büyümeye ve huzura götüren bir yaklaşım olmalıdır. Gerçek sadakat, büyümeyi teşvik eden ve her iki tarafın da aynı saygıyı gösterdiği bir sadakattir. Başkalarını desteklemek için kendi hayallerinizi ihmal etmek. Hayat, her birimizin karakterine özgü hayaller ve özlemlerle dolu bir senaryoya sahip olduğu büyük bir tiyatro gibidir. Ancak başkalarını desteklemek amacıyla kendi hayallerimizi ihmal etmek, sanki senaryomuzu teslim etmişiz gibi bir duruma yol açar. Bu, başkalarının hikayesinde figüran olmaktır. Bu durum, zamanla kendimize ihanetin bir biçimi haline gelir ve içsel sesimizin daha da yükselmesine neden olur. Başkaları için oynadığımız roller, kendimizi gerçekleştirmemizi engeller. Bu, bir başkasının hikayesinin arka planında hayat sürmek anlamına gelir. Sonuçta bu, bizi yıpratır. Kendini beklemeye alma hissi, içinde tutku ve amaç barındıran bir hayalin kaybolması gibi bir acı verir. Bir zamanlar sizin için çok önemli olan şeyleri ertelemek, içsel değerlerinizi sorgulamaya yol açabilir. Stoacı düşünce, irademiz üzerinde tam kontrol sahibi olduğumuz gerçeğini vurgular. Başkalarını desteklemek erdemli bir davranış olsa da, bunu kendi irademiz pahasına yapmamalıyız. Başkalarını desteklerken kendi hayallerinize de zaman ayırmayı unutmayın. Hayallerinizin peşinden koşmak ve kendi senaryonuzu yazmak sizin hakkınızdır. Başkalarını desteklemek ve kendi hayallerimizin peşinden gitmek birbirini dışlayan eylemler değildir. Aksine uyumlu bir denge kurmanın yoludur. Unutmayın ki hayalleriniz bencilce değildir. Bıraktığınız mirasın önemli bir parçasıdır. Canlı, tatmin olmuş bir birey olarak çevrenizdekiler için daha büyük bir ilham ve destek kaynağı olursunuz. Hayatın karmaşık tasarımında her bir ipliğin bütünlüğe katkıda bulunduğunu hatırlamak çok önemlidir. Başkalarına bir şeyler verebilmek için önce kendimiz bütün olmalıyız. Kendimize yönelik öz bakım, cömertliği dengeleyerek hem kendimizin hem de çevremizdekilerin gelişmesini sağlar. Bu metni kapatırken dengeyi ve öz saygıyı hatırlamamız gerektiğini vurgulamak isterim. Eğer bu mesaj sizde bir yankı uyandırdıysa, kalbinizde bir şeyler hareket ediyorsa sizi bu yolculuğa katılmaya davet ediyorum.
Desteğiniz, birlikte büyümemizi ve hayatta daha iyi bir denge bulmamızı sağlayacaktır. Bu nedenle burada olduğunuz için ve bu yolculuğun bir parçası olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve unutmayın ki sunabileceğimiz en derin destek kendimize verdiğimiz sevgiyle başlar.